Merhaba Hakan Bey, iyi akşamlar. Şu anda Cuma saat 18. Gördüğünüz gibi dışarısı da karanlık. Sizin sisteme uğraşıyorum. Şimdi siz istiyorsunuz ki ben alternatördeki voltajı göreyim, akünün voltajını göreyim, enerji basıp basmadığını bileyim veya ne kadar amper bastığını bileyim diyorsunuz. Benim anladığım kadarıyla bu. Çok uğraştınız. Şimdi ben şöyle sistemi yaptım. Tabii sizin gönderdiğiniz voltmetreye şu şekilde bir sistem yaptım. 3 fazı doğru akıma çeviren sistem yaptım. Tabii bu elektronik şeyle bağlanıyor. Bunun kalibrasyonları var. Şimdi bir tane de ampermetre bağladım. Tabii bu sizin isteğinize bağlı. Şimdi bakın şu anda 20.1, 20.1, yani alternatör bakın yavaş dönüyor. 20.1 volt üretiyor. Ama iki tane, yani 24 volt bu. İkisi seri bağlı. 2 amperlik, 2 amper çeken bir ampul. Şimdi bakın burada alternatör ampermetre bakın sıfırda. Yani enerji aküye basamıyor. Şu anda kullanıyor. Yani neyi kullanıyor? 2 amper üretiyor. 2 amper buraya gidiyor. Akü neyse o. Bakın akü de 20 volt. Şimdi ben alternatör hızlandı. Biraz hızlandırdım. Bakın ampermetre yükseldi. Aşağı yukarı 2 amper oldu. Voltajımızda ne oldu? 24.5, 24.9 alternatör basıyor. Türbinden gelen enerji. Bu da akümüzün enerjisi. Şimdi bu akü enerjisi bundan küçük olmalı veya olabilir. Niye? Türbin hızlı döndü diyelim. Bu 30 volt olacak. 30 olmaz da çünkü 28.4'te fren yaptıracak. Yani bu 28 olduğunda bu 25-26 olabilir. Bakın şu anda aşağı yukarı 3 amper veya 2,5 amper, 5'e yaklaşık. 2-2,5 amper. Şimdi burada bu enerji çekiyor. Yani ürettiğini ampule çekiyor. Şimdi ben ampulü iptal edeceğim. Akülere basacak tabii ki. Bakın enerji çoğaldı. Tabii benim aküler de çabuk dolup boşalıyor ve fren yaptırdı. Bakın fren yapınca bu söndü. Bu da söner. Bakın bu da söner. Bakın sıfır.